Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için sizlerin niyetine, beni kim izliyorsa onun niyetine kurşun dökeceğim sevgili arkadaşlar. Üzerimde nazar, büyü, muska var diyenler, içim sıkılıyor diyenler, işim gücüm rast gitmiyor. Evimde e, ağzımın tadı bozuldu, evimde huzurum yok, hastayım inşallah şifa olsun diyenlere, kısmetim mi bağladılar diyenlere, İnşallah arkadaşlar neye niyet ediyorsanız ona şifa olsun. Sizlerin niyetine döküyorum sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, benim kanalımı izlediğiniz için e, abone, beğeni ve güzel yorumlar yazarak bana destek olduğunuz için hepinize gerçekten ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun sevgili dostlarım. Eğer diğer videolarımdan da haberdar olmak isterseniz zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlerseniz diğer videolarımdan da haberdar olursunuz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, inşallah hepinize şifa olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Patladı. Arkadaşlar yine felaket patladı sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum size önce bir. Evet, görün. Bakın, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. İnşallah nasibiniz, kısmetiniz açılacak sevgili dostlarım. Yani o kadar çürümüş ki kaldırdım. Onu attım oraya sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şöyle gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, böyle hanenizin üstünde inşallah kara bulutlar dağılacak. Böyle bir kenara çekilecek. Böyle nasıl söyleyeyim size, bir akrep gibi mi olmuş, yengeç gibi mi olmuş? Yani resmen gözüyle sizi yiyorlar. Böyle yüreğinizi ter top etmişler sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Hani böyle bütün gözler üzerinizde resmen böyle o kötü enerjiyi baksalar gözleri değiyor. O kadar yani kötü etkileniyorsunuz sevgili dostlarım. Ama inşallah açılacak, ferahlayacak. Ee, bakın burada bir panter gibi çıkmış, görüyor musunuz? İnşallah güçleneceksiniz. İşiniz gücünüz rast gidecek. İnşallah o sıkıntılı dönemleriniz bitecek sevgili dostlarım. Arkadaşlar böyle içinizde böyle büyük bir sıkıntı olmuş. Böyle bir şeye çok bunalmışsınız. Ee, gidip e, hakkınızı da arayamamışsınız. Bu iş sizin içinize böyle dert olmuş. Sizi resmen böyle dert top etmiş. İçinize içinize çökertmiş sizi sevgili arkadaşlar. Ama sevgili dostlarım, bakın burada artık e, güzel kalpler. Bakın görüyor musunuz? İnşallah evinde huzursuz olanlar artık evlerinde huzurları olacak. Para bereketsizliği olanlar inşallah güzel para bereketleri, güzel kapılar olacak sevgili dostlarım. Bakın.
Arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum size. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın bir tane erkek bir kolunu açmış. İnşallah işi gücü rast gidecek, rızkı bol olacak, üstünden kem kötü gözler gidecek arkadaşlar. Sevgili dostlarım bakın burada da bir kadın var ama bu kadının bütün vücudu çürük. Yani bu kadın e, ayağının tırnağından başının teline kadar fesat ve kötü niyetli bir sevgili dostlarım. Yani gerçekten çok fesat biri var etrafınızda. Onun enerjisi de sizi mahvediyor. Yani onu gördüğünüz anda bile sinirinizden bütün pozitifliğiniz gidiyor. Negatif enerjiler sizi buluyor. Arkadaşlar burada bir iş düşünüyorsunuz. O işe balıklama dalacaksınız resmen böyle. Ben o işi yaparım diyeceksiniz. Yani o işe böyle gözü kara gireceksiniz sevgili dostlarım. Resmen böyle balıklama atlayacaksınız. Evet arkadaşlar burada da böyle bir taşınma var. Bir nakliye var. Bir yeni bir ev mi alıyorsunuz? Yeni bir ev kurma niyetiniz mi var? Bir nakliye çıkmış sevgili dostlarım burada. Bir yerden bir yere gidiliyor buradan. Burada ev içinden çıkılıyor. Arkadaşlar bir dileğiniz olmuş. Ee, ama nasıl söyleyeyim bunu? Sanki böyle geçtiğimiz yıl yapmışsınız. Şimdi değil. Yani böyle bir yazıyor bir ay önce ya da bir yıl önce yapmışsınız. Bu dileğiniz gerçek oluyor sevgili dostlarım. Artık zamanı vakti gelmiş, siz bile şaşırıyorsunuz. Dileğiniz gerçek oluyor sevgili dostlarım. Burada iki kalp birbirinin içine girmiş. Bir barışma olabilir. Bakın yeni bir aşk olabilir. Ee, iki kalp çünkü birbirini seven iki tane temiz kalp duruyordu arkadaşlar. Sevgili dostlarım burada böyle nasıl söyleyeyim böyle elli altmış yaşlarında bir kadın var. Ee, bu kadın böyle aslında iyi bir kadın. Ama böyle çenesinden çok çekiyor. Bu çenesine dur demediği için etrafından böyle çoluğu çocuğu kaçıyor. Aslında içinde kötü bir niyet yok ama etrafından böyle çoluğu çocuğu kaçıyor. Hani biraz da böyle sanki paraya çok meyil veren bir kadın. Böyle parasını alacağını hani böyle e, canını al derler ya, öyle paraya meyil eden biri. Arkadaşlar burada böyle bir tane yüz çıkmış, üzgün bir erkek var. Bir şeye çok üzülüyor. Bu erkek ne önünü görebiliyor ne arkasını görebiliyor. Hani sanki ben e, sanki tek yani yanından biri gitmiş, o olmazsa ben artık hiçbir şey yapamam diyor. Yani böyle bir çöküş yaşamış, böyle olduğu bulunduğu yerden bile uzaklara gitmek istiyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar burada da böyle bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Ansızın bir otobüs yolculuğuna çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani hiç kafanızda bile yokken sabah uyanıyorsunuz. Ee, evet ben e, gideceğim diyorsunuz. Sanki böyle bir akrabanızın yanına, yani o karmaşada yaşadığınız evdeki karmaşadan bir anda böyle çıkıp gitmek istiyorsunuz oradan sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarım, burada böyle bir erkek bir kadın bir konuşma yapıyor ama bu konuşma içi boş bir konuşma. Yani e, çok böyle ipe sapa gelen bir şey değil. E, ille konuşalım ille konuşalım diye böyle bir araya gelmişler ama sanki bir ayrılıktan sonra bir araya gelinmiş ama bu erkek e, adam gibi e, nasıl söyleyeyim size, ne verdiği bir sözü tutmuş. Hala böyle kendi haklılığını ispatlamaya çalışan, hala hani kadının suyuna gitmiyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da bir eşek kafası çıkmış. Sanki böyle eşek kafası da nasıl söyleyeyim size o kadar siyah ki, o kadar kötü ki e, sanki böyle geçmişten gelen bir şeyler sizi rahatsız ediyor. Sanki böyle kabuslar görüyorsunuz. Sizi gece rahatsız eden bir şeyler var sanki sevgili dostlarım. Bence okuyarak yatın, onlardan kurtulursunuz arkadaşlar. Şöyle yani uykunuzun içinde bile birdenbire uyanıyorsunuz. Ne olduğunu anlamıyorsunuz. Sizi rahatsız eden enerjiler var. O yüzden sevgili dostlarım. Hatta bir ara gidip böyle temizletmek falan istemişsiniz. Hocalara falan da gitmişsiniz ama e, daha böyle sanki tam temizlenmemiş. Böyle e, enerjinizin düştüğü anda, bir şeye üzüldüğünüz anda tekrar o karabasanlar size geri geliyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Sevgili arkadaşlar, bir fil var. Hanenize böyle güzel bir bereket giriyor. Yani rızkınız açılıyor. Beklediğiniz güzel haberler geliyor. O fil böyle ağzının ucunda bir ibrik taşıyor. Bakın göstereceğim. Yine çok seviyorum ya arkadaşlar. Bakın fili görüyor musunuz? Bakın ağzının ucunda ibrik. Yani e, biz ibrik diyoruz, siz testi. Yani bir dileğiniz, bir akarınız olacak. Maddiyatla ilgili bir dileğiniz olmuş. Bu dileğiniz gerçek olacak sevgili dostlarım. Arkadaşlar böyle burada sanki böyle e, bir kadın var ama bu kadın e, bir yere bağlı sanki böyle bir şeylerden böyle canı sıkılmış, kurtulamıyor. Kurtulmak istiyor, hanesine dönmek istiyor ama bazı sorunlardan dolayı yani önüne böyle pütürler koymuşlar. E, bilmiyorum. Bazı zorlamadan dolayı evine dönemiyor sanki bu kadın sevgili arkadaşlar. Yani dönmek istiyor ama bu kadın. Ee, bazı sorunların belki açılması gerekiyor. Şimdi onlar ne gibi sorunlar diyeceksiniz. Eminim öyle. Ya ailesi boşanma aşamasındadır. Ee, işte eşini beğenmiyorlardır. Çalışmıyor diyorlardır. Hep biz sana bakacağımız, o zaman otur burada sana bakalım diyorlardır. Ya da bilmiyorum evinden uzaklaşmıştır. Ee, Bilmiyorum, kötü arkadaşlıklar olmuştur. Onlardan kurtulup evine dönmek istiyordur. Artık temizlenmek istiyordur. Sevgili dostlarım, burada böyle bakın iki başlı bir yılan var. Bu yılan ama sizin böyle kafanızın tepesinde duruyor. Ee, size sürekli böyle yılan gibi, çift başlı yılan gibi laf sokan birisi var arkadaşlar. Böyle ömrünüzü yemiş bitirmiş sanki. O böyle iki kişi gibi de olabilir. İki başlı böyle çok konuşan, canınızı sıkan biri de olabilir sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada sizi gizli gizli böyle takip eden hep çıkıyor. Bir tane bir çift göz var arkadaşlar. Yani sürekli siz ne yapmışsınız, ne etmişsiniz hep takipte. Evet sevgili dostlarım, bir yere gidip böyle bir toplantı falan yapacak var mı aramızda? Ya da böyle ne bileyim bir mülakata girer, bir iş başvurusu yapmıştır, çağrılır. Çok temiz geçecek sevgili dostlarım. Böyle üç kişinin bekleyeceği bir kapı mı olacak? Yoksa e, gittiğiniz yerde üç kişiyi aşıp o işi mi alacaksınız bilmiyorum ama temiz bir toplantı olacak. Gittiğiniz yerde o işi alacaksınız eğer bir mülakat falansa sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlarım, burada bakın bir tane tüfek var. Kocaman bir tüfek var. Eskiden olan bir haber gelebilir size. Yani bu da güzel bir haber olacak. Hatta böyle içinizin yağlarını eritecek güzel bir haber olacak. Burada da böyle başı kapalı tesettürlü bir kadın var sevgili arkadaşlar. Ama bu kadının arkası boşluk, enteresan önü de boşluk. Sanki böyle hiçbir amacı kalmamış, hiçbir gayesi kalmamış, böyle bir boşluğa düşmüş, bir yalnızlığa düşmüş olabilir arkadaşlar bu kadın. Hani bir boşlukta. Ama inşallah e, yani hayat amacını, hayat gayesini böyle bir toparlar, kendine gelir sevgili dostlarım bu kadın. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Şu içi temizlemeye çalıştım böyle. E, hanenizin üstündeki olan bu nazarlar, sizin üstünüzdeki olan nazarlar inşallah açılacak. İşiniz gücünüz rast gelecek sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şunu göstermek istiyorum ve şunu. Bakın şu ikisini göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Böyle iğne iğne olmuş. Hani böyle böyle sizi bunaltan, daraltan, işte enerjinizi düşüren nazarlar, gözler. Canınız hiçbir şey bazen yapmak istemez. Böyle hiçbir şey yoktur ama o kadar yüzünüz düşüktür ki, o kadar canınız sıkkındır ki siz bile ne olduğunu anlamamışsınızdır. Kendinizi bol bol okuyun sevgili dostlarım. Kendinizi bol bol da okutun derim arkadaşlarım. Evet sevgili dostlar, bir müjdeniz, bir uğrunuz var. Çok yakın zamanda bir müjde alacaksınız. Bir uğrunuz, bir bereketiniz var. Bu parayla ilgili de olabilir sevgili dostlarım. Bu açılmış. Ee, gerçekten bu müjde. Güzel bir müjde alacaksınız ve çok mutlu olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.